Birinci tablet temizlik yüz elli dokuz virgül sıfır T L. İkinci siyah metal üçgen köşelik yüz kırk dokuz virgül sıfır T L. Üçüncü silikon pişirme kabı on dokuz santimetre otuz dört virgül beş T L. Dördüncü silikon mama kaşığı on dört santimetre yirmi iki virgül beş T L iki adet. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Beşinci silikon alıştırma bardağı yirmi dört virgül beş T L. Altıncı bölmeli silikon mama tabağı yirmi bir virgül beş santimetre seksen dokuz virgül sıfır T L. Yedinci ütü masası otuz sekiz bir dört bir dokuz iki santimetre beş yüz doksan dokuz virgül sıfır T L altı taksit imkanı. Videoyu beğenerek en erken kataloglardan siz haberdar olun. Sekizinci kelebek kurutmalık altmış bir bir sekiz üç on bir sekiz santimetre dört yüz altmış dokuz virgül sıfır T L. Dokuzuncu ütü masası kılıfı elli iki on dört sıfır santimetre seksen beş virgül sıfır T L. Onuncu saklama kabı üçlü dört yüz on mililitre.